Müzenin içinden motor geçti. Doğu Roma dönemine ait lahitler müzenin dışında. Herhalde bir organizasyon var. Şu anda buraya bir sistem kuruluyor. Sahne kuruluyor. Evet, müze girişi karşıda. Müzeye doğru giriyoruz. Eğer çekim için izin verirlerse içeride görüşürüz. Müzeye girdik. Müze kartı yanınızda olsun. Yoksa tek buraya giriş 80 lira. Ama yoksa da girişte müze kartınızı alabilirsiniz. Bu kaya altı sığınağıymış. Bu malum Urfa'daki mağaralar. Bu da girişte bizi karşılayan arkadaş. Avcı toplayıcı topluluklardan bir örnek.
Böyle çadır gibi barınakları varmış. Müze çok büyük. Kayıtı kesmeyeceğim, biraz uzun bir video olacak. Balıklı Göl heykeliymiş bunlara. Urfa adamı diyorlar. Neolitik çağdan kalma heykeller. Bu Urfa adamı. Göbekli Tepe'den çıkan birçok şey de burada mevcut. Çeşitli objeler, taşlar, kalıntılar, küçük heykelcikler, biblo gibi, cilalı taş. Yani bunları yapmak bilgi ve deneyim gerektiren, sanatsal şeyler, ustalık isteyen, öyle çok da hani mağara adamı gibi değillermiş. Medeni bir toplum gibi görünüyor. Yani şunları yapmak için sadece avcı toplayıcı değil, bayağı sanatçı. Leopar heykelleriymiş.
Böyle kuşlar yapmışlar. Müthiş bir müze. Akbaba heykeli. Burada da birçok birçok heykel var. Sürüngenlerin heykelini yapmışlar. Balık heykeli bile var. Bunda birkaç kişi üst üste sanki. Bir totemmiş bu. Üst üste insan elleri, ayakları var. Müzede yüksek sesle konuşamıyoruz. Rehberler geldiğinde de kulaklık dağıtıyorlar. İnşallah sesim çıkıyordur. Yoksa sonradan seslendirme yapacağım. Taşları nasıl taşıdıklarına dair bir canlandırma. Şöyle resimleri de. Göbekli Tepe'den çıkan bir taş bu. Burası Göbekli Tepe kazı alanı. Biz 2 gün sonra oraya da gideceğiz. Canlı çekeceğim. Bütün galeriler. Biz herhalde şu ortadaki açık olan yeri görebileceğiz.
Şimdi burada bir boyalı domuz heykeli demişler. Bir heykel var. Yani boya da var o zaman. Bitkilerden, bir şeylerden boya bile yapmışlar. 8700 yıllarına ait olduğu sanılıyormuş. Arkada bir salon daha varmış.
Karanlık salon dolaştınız mı?
Bir salon daha mı var orada? Biz o gelirken olan salon zannettim. Teşekkür ederim. Aa, burada da çok hoş bir yer var.
Önce Karahan salon dolaş, ondan sonra çıkışabiliriz abi.
Bu sefer bir kadın herhalde. Dur bakayım. Evet. Buğdayı öğütüyor. Onu canlandırmışlar. Tarım var. Burada da çeşitli eşyalar var. Öğütme, pişirme, havan var, taş kap, öğütme taşı, ezgi taşı diyorlar. Şu küçük şey ezgi taşı nedir bilmiyorum. Bunların hepsi bazaltmış ve Göbekli Tepe'den çıkmış. Burada da iki tane arkadaş var. Şunun canlandırması yapılmış. Yani böyle küçükbaş hayvanı da evcilleştirdiklerine dair buluntular. Burada da taş kaplar var. Bayağı tabak gibi kullanmışlar. Bu arkadaş da toplayıcı. Avcıları daha görmedik. Burada bir mezar var galiba. Ay evet. Ölü gömme. <clears throat> Yerleşik düzene geçtiklerinde ölülerini de böyle anne karnındaki cenin pozisyonunda gömmeye başlamışlar.
Burada çeşitli insan heykelleri var. Bu herhalde bir büst. Kireç taşından yapmışlar bunları. Yani o çağda bunlar bilinenin de eskisinde bir çağ olduğu için şaşırıyorum. Bu bölümde de Karahantepe'de olan eşyalar var. Biz Karahantepe'ye gidemeyeceğiz. Orası biraz uzak. Burası da Göbekli Tepe'nin bir benzeri. Küçük büstler, böyle figürler. Bunlar çok enteresan. Bu da Karahantepe'nin maketi. Yine Karahantepe'den buraya taşınan bir oturan insan heykeli. İnsan başıymış bu da. Ha, insan başlı dikili taşmış. Bunların hepsi Neolitik çağdan sanatsal eşyalar. Burada gene bir Urfa adamı tabir edilen heykel var. Bu da bir dikili taş. Burada çift başlı bir insan heykeli var. Çok enteresan. Acaba o zaman da Siyam ikizleri mi vardı? Burada da bir insan kaplan gibi karışık bir şey. Evet. Bir insan leopar avlamış, onu taşıyormuş. Onun heykeli.
Burada tabak çeşitleri var. Tepsi gibi pişirmede kullanıldı herhalde. Şu da Karahantepe'nin bir görseli. Müzenin içinde bir Göbekli Tepe Tapınağı yapılmış. Aman yarabbim.